Ben mi daha öğreteceğim? İşte 13 oğlum iki gol yap.
Evet, hemen gidiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir gün, neler söyleyeceksiniz?
Ben arkadaşımın defilesine geldim. Sima Couture. Şöyle söyleyeyim, ortaokuldan beri arkadaşım olan Duygu'nun ortak markası Silva Hanım'la beraber.
Evet.
Çok heyecanlıyım onun adına. Çocukluk arkadaşımın başarısıyla gurur duydum. Üstümde şu an zaten onun bir parçası var. Öyle, onu desteklemek için geldim. Bizim için heyecanlı bir gün. <laughs>
Genelde hani ağırlık gelinlik ve abiye bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Siz hangisi tercih ediyorsunuz?
Ben bugün abiyeyi tercih ediyorum. <laughs> Zaten evliyim. <laughs> O kısmı atladık. <laughs> Yani benim gelinliğim çok güzel olmamıştı. <laughs> Duygu'nun gelinlikleri gibi ama
Nasıl bir gelinlik giydiniz? Sade mi?
benim çok sadeydi yani, bayağı çok <laughs> kötü. Hatırlamak istemiyorum. Ama tabii yani sonuçta güzel bir anıydı. Yani düğün dediğim şey zaten bir anı. Ama yani daha güzeli olabilirdi, Duygu'dan alsaydım mesela <laughs> falan.
Duygu Hanım'a sesleniyoruz ama tekrardan o zaman bir nikah tazeleyin siz.
Evet ya. Ya ben düşünüyorum biliyor musun? <laughs> Çünkü o bizimkisi olmadı. <laughs> İstediğim gibi. Diyorum belki bir tane daha yaparız.
Ya siz tazeleyin.
<laughs> Çocuğun sünnetiyle beraber arada.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Ben iyiyim. Ben de bu arada bir marka çıkarttım.
Aa, aa.
Giyim markası. <laughs> Ama günlük giyim. Onunla ilgileniyorum. Bir de şimdi yapım şirketi kurdum. Allah kısmet ederse çarşamba günü kendi filmimiz için start veriyoruz. Çekimlere başlıyoruz. Onun inanılmaz büyük bir heyecanı var şu an üzerimde. Hem işin yapım kısmında olup hem de aynı zamanda oyuncu kadrosunda olmak değişik bir deneyim olacak benim için. Bakalım. <laughs>
Siz ticarete biraz hızlı mı atıldınız yoksa geç mi kaldınız?
Ya şöyle, ben son 2-3 senedir bir şeyler deniyordum. <laughs> Yani bir takı işine girdim. O çok istediğim gibi gitmedi. Ama sonrasında bir iki şeye başladım. Onlar güzel gidiyordu. Zaten devam ediyor. Elektronik sektörüyle ilgili. Şimdi bir de tekstil girdi. Bir de yapım var. Böyle karıştı biraz. <laughs>
Peki ilk dizi mi olacak, sinema filmi mi olacak?
Ya şimdi bu ilk biz sinema filmiyle başlıyoruz ama sonrasında elimizde güzel projelerimiz var, dizi projelerimiz var. Onlarla beraber de inşallah devam edeceğiz. İlk önce bir sağ salim bu ilk işimizi halledelim, bir görelim. Sonrasında zaten
Peki ilk startı kimlerle verdik? Oyuncu kadrosu belli mi?
oyuncu kadrosu çok güzel. Evet, okuma provamızı da yaptık. Gürgen Öz var, Aslı Bekiroğlu var, Hakan Meriçler var, ben varım.
Bilginiz.
Yani böyle evet, komedi <laughs> aynen.
Güzel bir komedi gelecek galiba.
Ya aslında yönetmenimiz Jale Atabey. Zaten biliyorsunuz Avrupa Yakası, Yalan Dünya, onların yönetmeni, bayağı bir projenin yönetmeni.
Birçok şey.
Jale Hoca'ya zaten çok güveniyoruz. Yani bir Jale Atabey filmi olacak, komedisi olacak inşallah. O da bize güvendi sağ olsun. Böyle beraber bir yolculuğa çıktık. Aynı zamanda tek başımıza da yapmıyoruz. Başka yapım ortağımız da var, Statü Film. Ben daha önce kendileriyle bir projede yer almıştım zaten oyuncu olarak. Şimdi bir de yapım ortaklığı gerçekleştirdik. Böyle güzel oldu yani.
Hayırlısı olsun benim, Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
<laughs>